Ee, oyun anında şöyle bir şey oldu. İlk turda mavi takım oyuncuları kırmızı takıma karşı hiçbir şekilde üstünlük sağlayamadılar ve ilk turda hepsi elendi. Kırmızı takım dörtte dört ile yarı finale, finale çıktı. Aslında bu kırmızı takım bugün daha fazla motive olduğunun bir kanıtı. Çünkü dün aslında onlar kaybetmiş gibi oldu. Çünkü mavi takımdan Poyraz kazanmıştı. Bu konuda da kırmızı takımın her bir ferdini de tebrik ediyoruz. Ee, sıralama oyununda hep diyoruz ya, acaba kadınlar için bu yarışlar nasıldır diye. Sıralama oyununda birinci Aleyna oldu, ikinci Ayşe oldu. İki tane kadın yarışmacıyı tebrik ediyoruz. Çünkü bütün erkekleri geride bırakarak bir ve iki oldular. Aleyna'yı ekstra tebrik ediyoruz. Finale kadar yükseldi. Finalde beş ikilik skorla yenildi ama e, demek ki kadınların da burada bir şeyler gösterebileceğini bize iki kadın yarışmacı hissettirdi. İki arkadaşı da tebrik ediyoruz. Bunlara döneceğiz ama tabii ki gecenin aslında daha önemli ve daha çok konuşulan durumları var. Şu an muhtemelen sosyal medyada da konuşuluyor. Muhtemelen bizi izleyenler, izleyicilerle e, bu konuları konuşmak istiyorlar. E, Ayşe ablasıyla bir telefon görüşmesi yaptı. Önce onunla başlayalım. E, Murat abi, nasıl yorumluyorsun Ayşe'nin ablalarıyla daha doğrusu yaptığı telefon görüşmesini?
Şimdi bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. İki yarışmacı kızımız da hiçbir şeyden haberleri olmadan orada yarışıyorlar. Ve orada yarışırken de belli bir hedefleri var. Ve Türkiye'nin de herkesin gitmek istediği bir yere gitmişler. Ve oranın tadını çıkarmak istiyorlar. Ve orada bir hedefleri var ve artık sona doğru yaklaşmışlar. İki kızımızı da ben bir kenara ayırıyorum bir kere. İki kızımız da hiçbir şeyden habersiz ve hiçbir günahları yok, hiçbir suçları yok. Onları bir kere yürekten tebrik etmek lazım. Son sekize kalmışlar.
Gecenin en masum ikilisi aslında bu konular içerisinde.
Gecenin en masum ikilisi bu konular içerisinde iki kızımız. Bir kere onu bir, bir kenara koyalım. Onları tebrik edelim. Şimdi Ayşe, ilk başta Ayşe'nin ailesiyle mi başlayalım?
Evet, Ayşe'nin telefon görüşmesi.
Tamam.
Sırayla gidelim çünkü ekranda öyle izledik.
Tamam.
Ondan sonra da e, Zuhal Hanım'la Aleyna'nın yaptığı görüşme.
Peki. Şimdi Ayşe'nin ablası Nursema hanımefendi. Ayşe önce Nursema hanımefendi ile konuşuyor. Ve Nursema hanımefendi diyor ki Ayşe'ye, Ayşe benim adıma fake hesap açmışlar diyor. Yani benim hesabım çalındı ve benim adıma birileri bir şeyler yazmışlar diyor. Ve böyle bir şey olmuş. Böyle bir şey olduğu zaman da Ayşe'nin ablası Nursema Hanım'ın yapacağı bir şey yok. Her hepimizin de başına böyle bir şey gelebilir, değil mi? Hesap çalınıyor. Çalındıktan sonra da birileri senin adına bir şeyler yazıyorlar. Mesela benim de şu anda benim Twitter'ım yok. Benim sadece Instagram'ım var. Ama Twitter'da Murat Özarı diye birileri bir şey yazıyor devamlı. Ve rakip bazılarına bir şeyler anlatıyorlar filan. Ben şaşırıyorum yani. Ben böyle bir şey demedim diyorum. Birileri benim adıma birilerine bir şey yazıyor. Onlar da bana cevap veriyorlar. O ona bir şey diyor, o ona bir şey diyor. Benim haberim yok. Şimdi Nursema Hanım da böyle bir şey...
Ne kadar ciddi bir suç aslında bu.
Evet, Nursema Hanım da böyle bir şey yaşamış ve bunu Ayşe'ye anlatıyor. Ve diyor ki biz dava açacağız diyor. Bize iftiralar atılıyor diyor. Dava açacağız. Şimdi ve e, bizden özür dilesinler filan falan diyor. Yani Ayşe'ye diyor ki Ayşe'cim